Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. yirmi bir yirmi yedi Şubat haftalık burç yorumlarına hoş geldiniz. Eğitim, seyahat planları öne çıkarken yakın çevre ve kardeşlerle ilgili planlarda veya verilen kararlarla ilgili ani gelişen durumların etkisiyle değişikliğe gitme söz konusu olabilir. Maddi kazançlarla ilgili azimli bir şekilde plan yapmak isteyebilirsiniz. İş başvuruları veya projeleriniz olabilir. Sabrınızı bu konuda gökyüzü destekliyor. Başarılı olmanız kaçınılmaz. Sevgili yaylar, haftaya başlarken ilk günlerde biraz içe dönük olabilir. İşlerinize odaklanmakta zorlanabilirsiniz. Evden çalışmayı veya önemli işlerinizi bugünlere koymamayı tercih edebilirsiniz. Duygusal krizler yaşayabilirsiniz ancak duygularınıza yakından bakarsanız yeni farkındalıklar yaşamanız da mümkün. Çarşamba günü öğleden sonra Ay sizin burcunuza geçiş yapıyor ve seyahati cuma akşamına dek sürüyor. Bu süreçte kendinizi daha motive ve enerjik hissedebilir, gelecek planlarınıza, projelerinize odaklanabilirsiniz. Dış görünüm değişiklikleri yapmak ya da kişisel bakımla ilgilenmek için de çok uygun bir zaman. Hafta sonunda ise daha ziyade böyle parasal durumunuza odaklanıyorsunuz. Ekstra gelir elde edebileceğiniz sürpriz bir gelişme yaşayabilirsiniz. Özellikle cumartesi günü gökyüzü sizi destekliyor olacak. Sevgili yay burçları, daha fazla para kazanmak için bazı planlar yapmaya başlayabilirsin. Paranın verdiği refah duygusu sizi içine doğru çekiyor. Bir an önce sonuçlanmasını istediğiniz işlerinizden yanıt alamadıkça sinirleriniz daha da çok bozulacak. Ancak sakinliğinizi korumanız gerekiyor. Her zamankinden daha büyük düşünüyorsunuz. Düşüncelerinizi kağıda dökün ve adım adım ilerleyin. Ancak kendinizi çok yıpratmayın. Hiçbir şey bugünden yarına çok hızlı bir şekilde olmaz. Takdir edersiniz ki kendinizi şımartmayı, sevdiklerinize vakit ayırmayı ihmal etmeyin. Yakında yeni kararlarınızı herkese duyurmayı planlayabilirsiniz. Enerjiniz gücünüzden geliyor. Çalıştığınız yere olan güveniniz tam. Çalışma hayatınızda gerçekleşecek yeni planlamada e, ön planda siz olacaksınız. Zenginlik oluşturmanın yeni bir yolunu incelemek için birden fazla kursa katılabilirsiniz. İlginç bulduğunuz veya bir şeyler öğrendiğiniz insanlarla bağlantı kurmanız doğru olacak. Yakın bir arkadaşınız veya meslektaşınız size karşı gizli duygularını itiraf edebilir. Tepki vermeden önce bir kere düşünün. Belki de düşündüğünüzden daha fazla ortak yönünüz var.
Kuralına göre oynamaya çalışın ve işinizi veya ilgili diğer kişileri tehdit edecek herhangi bir yaramazlık yapmayın. Diğer burçlar bu hafta oldukça huysuz olsa da iyimser kişiliğinizi insanları hafif yürekli tutmak için kullanın. Yaptıklar dikkatlerden kaçmayacak ve hak ettiğiniz karşılığı alacaksınız sevgili yaylar. Arkadaşlarınız ve yakın çevrenizle ilişkilerinizin artacağı bir hafta olabilir. Fakat takıntılı davranış ve düşünceler içinde olabilirsiniz. Kendi görüşlerinizi etrafınıza kabul ettirmeye çalışıyor olabilir. Yeni bir eğitime başlama kararı alabilir veya yarın yarım kalan eğitimlerinizi tamamlayabilirsiniz. Parasal konular bu hafta öne çıkmakta. Para akışı yoğun olabilir. Sanatsal yeteneklerinizden de para kazanabilirsiniz. Fakat aynı oranda harcamalarınızda da artış olabilir. Kendinizi veya evinizi daha da güzelleşmesi için harcama yapabilirsiniz. Evinizle ilgili bazı belirsizlikler yaşayabilirsiniz. Netleşmeyen konular, taşınma, yer değişikliği, eşya, mobilya değişimi gibi konular kafanızı karıştırabilir. Ebeveynlerinizin söylemleri de bu durumu daha da artırabilir. İkili ilişkilerde fikir ayrılıkları yüzünden gerginlikler yaşanabilir. İş yerinizde, iş ortamınızda ani değişiklikler olabilir sevgili yaylar. Bu hafta daha da neşelenin çünkü finansal alanda güzel fırsatlar yakalayabilir, seyahat planlarını destekleyecek paralar kazanabilirsiniz sevgili yaylar. Sağlık konusunda aniden çıkabilecek sorunlar olabilir. Bağışıklık sisteminizi sağlam tutun. Yine aynı şekilde iş yerinde özel uyarı alabilir. E, ufak tefekli tartışmalara da dahil edilebilirsiniz. E, aldırmayın, hayat size her zaman güzel. Kısaca zihninizin en yoğun çalıştığı dönemlerden birindesiniz. Projeden projeye, o fikirden diğerine koşabilirsiniz. Hareket etme ve iletişim kurma ihtiyacınızı karşılamak için sık sık yakın çevrenizle sosyalleşebilir, kısa seyahatler yapabilirsiniz. İş seyahatleri ve anlaşmaları da bu hafta gündeminizde olabilir. Şimdi haftanın gün gün gökyüzü olaylarına bakalım. yirmi bir Şubat Pazartesi günü Ay Akrep Burcu seyri başlıyor. E, derin duygular, dikkat, kuşku, ihtiras, kapalı, ketum bir yapı, hisleri gizleme, her alanda değişim, dönüşüm, e, yüksek oranda sezgiselliğin arttığı zamanlardır Ay Akrep zamanları. yirmi iki Şubat Salı sabah saatlerinde Jüpiter'le Ay arasında olan icil açılar başkalarıyla vakit geçirmekten hoşlanan ve biraz da abartılı hal ve durumların içerisinde olmamıza neden olabilir. Özellikle bu saatlerde alışverişin dozunu iyi ayarlamaya çalışın.
yirmi üç Şubat Çarşamba günü Ay Neptün arasında güzel bir açı var. Sanatsal yeteneklerinizin farkına varacağınız, e, naif, e, hassas, sezgilerinizin de güçlü olacağı bu zaman dilimini iyi değerlendirin sevgili yaylar. Sağlık açısından üreme, boşaltım sistemleri, e, mesane, kalın bağırsak gibi kabızlık, kasık ağrıları gibi sorunlar yaşanabilir. Perşembe günü Venüs-Neptün romantizm açısından güzel etkiler, yaratıcı çalışmalar açısından da güzel etkiler var. Fazla merhametli oluruz, gönül almak için de iyi bir zamanlama diyebilirim. Akşam Ay Satürn açısı ile sağlam adımlar atma zamanı, İlişkileri ciddileştirme açısından olumlu etki, e, zihin çabuk çalıştırıyor, karar almak için güzel bir zaman. E, Cuma günü Merkür-Uranüs karesi var. Abartılı tepkilere dikkat diyorum burada. Çabuk sinirlenme, biraz inat, e, isyankarlık, dürtüsel konuşmalar, iletişim sorunları, ani fikir değişiklikleri olabilir. Bunlara dikkat. Cumartesi günü Ay-Güneş açısı iyi. E, bütçe yapmak için uygun bir gün. İş toparlama e, için uygun. Ayaklar yere sağlam basar o gün. Mantıklı kararlar alınabilir. O yüzden aile büyükleriyle de iyi iletişim kurulur. Pazar günü Ay Neptün'le iyi açısı ile ilişkilerde affedici oluruz. Ay Plüto kavuşumunu tamamlamamız gereken işleri yeni haftaya başlamadan bu işleri tamamlama, toparlama zamanı olarak geçirebiliriz. Motive olmak için de iyi bir gün pazar günü. yirmi iki sıfır iki iki bin yirmi iki, iki yüz yılda bir gelecek şahane bir tarih. Salı gününü değerlendirin. Dileklerinizin kabul olması ve hayatınızı pozitife çekmek için yapmanız gerekenleri şimdi söylüyorum. Günü pozitif yüklü olumlamalarla başlatabilirsiniz. Kendi sesinizle tekrar edin. Mucizeleri kabul ediyorum. Hayatıma şahane güzellikleri çekiyorum. İşlerimin her zaman yolunda gitmesine ve geçmişimin yüklerinden arınmaya ve şimdinin tüm güzelliklerini yaşamaya niyet ediyorum. Evet sevgili yaylar, haftalık yorumlarımız buraya kadardı. Mart ayı aylık yorumlarda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.